Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny oynayacağız tekrardan. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz aşağıda böyle like atmayı unutmayın. Yorumlarda oyun videosu istemiştiniz. Ben de ancak bugün çekmeye nasip oldu. Önümüzdeki videolarda da oyun videoları çekmeye devam edeceğim. Siz beklemede kalın. Abone olun, atın yani. O zaman fazla uzatmadan videoya geçeyim. Bu arada bilgisayarda ilk defa Granny oynayacağım. Onun için biraz şeyim. İlk başlayayım ki Granny oynayayım. Sonra diğer videolara devam edeceğiz. Intro'ya geçiyorum. Her zamanki intro zaten. Bilmeyenler varsa da izlesin yani. Şimdi gün 1. Başlayalım. Telefondakinden daha karanlık geliyor. Telefondaki aydınlık. Burada şimdi fener alacağız. Biliyorum bir yer izlemiş videoları da. Şimdi bilgisayarda hiç oynamadım. Çok garip geliyor yani. Dönmüyor lan. Mouse'um yok. Nerede bu Granny abla? Granny. Konuş lan, dur lan ne oğlum dur ya. Çağırdık da bu kadar çabuk gelme ya. Ben yine gerilmeye başladım. Telefon küçüktü. Bu büyük biraz daha büyük olduğu için daha çok korkutuyor. Yani tam daha rahat. Daha ikinci gündeyiz. Onun için sıkıntı yok. Kalk. O zaman ilk başta bir vazoyu deviriyorduk değil mi? Şimdi vazoyu devireyim. Bunun içine saklanalım. İşte çabuk çabuk. Gir lan oğlum. İçine gir. Çabuk ol çabuk. Çok korktum gelecek diye ben. Hadi Granny abla. Ne I see you lan? Görüyormuş. Bok görüyor. Nereye gidiyor? Yukarı çıkıyor. Şimdi ben arabanın olduğu şeye ineceğim. Ya aşağıdaydı arabada. Lan oğlum zil çaldı ya. Buradan aşağı. Araba burada olması lazım. Araba nerede lan? Araba nerede? Buradan da mı aşağı iniyor? Heh, araba. Şimdi benzin falan lazım diye hatırlıyorum. Bu ne lan? Part of shotgun mı? Bu ne lan? Tüfeğin parçası mı acaba? Lan oğlum. Ne habersiz geliyorsun lan? Tam tüfeğin parçasını bulduk. Bir resim gibi bir yer vardı. Oraya yerleştiriyorduk. Telefonda oynadığım için biliyorum.
Yine tüfeğin orada. Ta yine aşağı mı gideceğiz yani? Benim bitirmem lazım arkadaşlar. Gurur meselesi. İkinciyi bitirdim de bunu hiç bitirmedim. Şimdi yine aşağı gideceğiz. Bak zil çalınca işte hemen geliyor. Lan dön lan. Hemen gitmem lazım. Çünkü zil çaldı çünkü. Zile bastım. Gelmeden gideyim. Lan oğlum hızlı ol. Dönmüyor. Vallahi dönmüyor ya. Mouse'um yok arkadaşlar. Bilgisayarın şeyiyle. Oğlum. Kork. Tamam. Ya oğlum. Gidemiyorum ki, zile basıyorum yanlışlıkla. O da hemen geliyor. Şey yapayım. Bu sefer arkadan dolaşacağım. Oradan değil de arkadan gideceğim. Sinirim bozuldu ya. Hadi hızlı ol hadi. Bitirmem lazım. Daha dördüncü, 2 gün kaldı ya sadece. Ben şimdi burada zil olduğu için buradan gitmeyeceğim. Buradan dolaşacağım. Bak yine ses yaptık. Onu devirdim, ses yaptı. Gel çabuk buradan aç. Lan oğlum dönmüyor. Takıldı. Adını ya, ananı ya oğlum. Ya. Çok sinirlendim ya. Takıldı orada ya. Takıl kalmasa ne güzel alacak. Ya, konuşamadım. Hadi. Masum yok arkadaşlar. Masum olsa takılmaz. Takılıyor işte bu. Çabuk ol. Çok sinirlendim. Bu sefer yapacağım. Son günde <laughs> yapacağım. Bak burayı devirdim. Yine gelecek. Gelme ne olur gelme. Granny abla gelme. Bak ben seni seviyorum ya. Sen beni sevmiyor olabilirsin ama ben seni seviyorum. Gelme tamam mı? Git sen kocan nerede oğlum? Git kocanı ara ya. Geç saatte evde niye dışarıda ne yapıyor? Al burada silahın parçası vardı yine takıldı. Al. Lan ne ara geldin? Sana şimdi çakacağım bir tane var ya. Bitti günler bitti ya. Şimdi bizi idam mı edecek?
Boynumuzu kesiyorum. Boynumu kesti. Game over. Bitti oyun. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben çok beğenmedim. Çünkü hiç oynayamadım neredeyse. Hemen bitti. Anlamadım ama bir dahaki video uzun sürecek. Bitireceğim. Bir dahaki videoda %100 bitireceğim. Bitirmezsem de oynamam bir daha. Umarım videoyu beğenmişsinizdir videoyu. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.